Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü başlığımız eşeysiz üreme çeşitlerinden vejetatif üreme. Çok farklı alternatifleri var arkadaşlar. Birazdan bu başlıklardan bahsedeceğim. Bitkiye özel bir üremedir. Hiçbir hayvansal hücrede vejetatif üreme diye bir kavramdan bahsedemeyiz arkadaşlar. Benzeri bir cümleyi rejenerasyonla eşeysiz üremeyi anlatırken de kullandım. Rejenerasyonla eşeysiz üreme hayvana özel bir kavramken vejetatif üreme bitkiye özel bir kavramdır. Dikkat edelim. Yüksek yapılı bitkiler normalde eşeyli ürerler. Eşeyli üremelerinin yanı sıra eşeysiz de üreyebilmeleri vejetatif üreme dediğim bu tekniklerle gerçekleşir. Bazı yüksek yapılı bitkilerse zaten eşeyli üreme yeteneklerini kaybetmişlerdir. Örneğin muz ve çekirdeksiz üzüm. Bunlar zaten sadece bu teknikle çoğaltılabilirler. Arkadaşlar bu teknikte bitkinin gövde, dal ve yaprak gibi kısımlarından parçalar alınıp köklendirilir. Ortaya çıkan bitki ata bitkiyle tamamen aynı genetik özelliklere sahiptir. Çünkü bu işlemler sırasında mitoz hücre bölünmeleri gerçekleşir. Bir vejetatif üreme mitoz ve yenilenme esasına dayanır. Bizim için tarımsal üretimde oldukça kıymetli bir üremedir. Çünkü biz tarımsal üretimde bitkilerin bu özelliklerinden faydalanıp kısa zamanda kaliteli, istediğim özelliği korumuş ve bol miktarda ürün elde ederiz. Bunu eşeyli üremeyle sağlamak pek mümkün değildir. Biliyorsunuz bitkiyi tohumdan üretmek eşeyli üremedir. Eşeyli üreme hem zaman olarak daha uzun hem de istediğim özelliği koruma şansı pek mümkün değil. Bu yüzden tarımsal üretimde bitkim için uygun olan vejetatif üreme tekniklerinden herhangi bir tanesini kullanırım. Çok farklı yöntemleri var demiştim. İşte vejetatif üreme ile ilgili örneklerimiz arkadaşlar. Çelikli üreme. Aşılama çelikli üreme için de bir örnek. Yumru gövdeyle üreme, soğanla üreme, rizom gövdeyle üreme, sürünücü gövde ve daldırma yöntemiyle üreme. İlk başlığımız çelikli üreme arkadaşlar. Bu üremede bitkinin dal, gövde ve yaprak gibi kısımlarından parçalar alıyorum. İşte bu parçalara arkadaşlar çelik adı verilir. Bu çelikler uygun koşullarda köklendirilip yeni bir bitkiye dönüştüğü zaman yaptığım işlemin adı çelikle üremedir.
Afrika menekşesi, sardunya, çekirdeksiz üzüm, muz, kavak, elma, ayva, erik, kiraz gibi bitkiler çelikle üreme yöntemiyle üretilen belli başlı örneklerimizdir. Bunlar normalde eşeyli ürerler. Burada anlatacağım bitkiler zaten normalde eşeyli üreyip aynı zamanda eşeysiz de üreyebilen bitkiler. Arkadaşlar bu üreme özel bir teknik gerektirmez. Küçücük bir çocuk bile bitkinin herhangi bir parçasını koparıp bir su ortamına koyduğunda köklendirebilir. Toprağa ekerek de köklendirebilir. Köklenen bu bitkilerden ata bitkiyle tamamen aynı genetik özelliklere sahip bitkiler ortaya çıkar. Tabii mutasyon olmadığı sürece. Çelikli üreme arkadaşlar kolay dedim ama çelikli üremenin özel bir şekli olan aşılama o kadar kolay değildir. Yani herkes yapamaz. Biraz bilmek gerekir. Armut, dut, kiraz, erik ve üzüm gibi bitkilerde yaygın olarak kullandığımız bir tekniktir aşılama. Kaliteyi artırmak için yaparız. Bazen de yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalan türleri koruyabilmek için. Ne yapıyoruz bu teknikte arkadaşlar? Bir bitkiden sürgün alıyoruz. İşte bir bitkiden aldığım sürgün. Bu sürgüne aşı diyorum. Başka bir bitkinin gövdesine yerleştiriyorum. O başka bitkinin gövdesine de ne diyorum? Anaç. Yani aşıyı anaç üzerine yerleştiriyorum. Tabii bunu yaparken yakın türler ya da aynı türün bireyleri olacak. Buna dikkat etmeliyim. Yoksa tutmaz. Amacım ne? Üstün bir özelliği veya istediğim özelliği tek bitkide buluşturmak. Amacımla ilgili bir örnek arkadaşlar. İki tane üzüm bitkim var. Birinin kök yapısı topraktaki hastalık etkenlerine dayanıklı ama meyvesi çok kaliteli değil. Bir diğerinin meyvesi kaliteli ama kök yapısı hastalık etkenlerine dayanıksız. Şimdi ben ne isteyebilirim? Meyvem hem kaliteli olsun hem de kök yapısı hastalık etkenine dayanıklı. Yapmam gereken işlem, meyve kalitesi yüksek olan aşıyı topraktaki hastalık etkenine dayanıklı anaç üzerine uyguluyorum.
Meyve kalitesini belirleyen aşının genleridir. Buna da dikkat edelim. İşte meyve kalitesi yüksek olan aşı bu olsun. Hastalık etkenine dayanıklı olan anaç. Aşıyı anaç üzerine ekledim. İki tane gen çeşidi var burada arkadaşlar. Aşının genleri, anacın genleri. Benim amacım zaten şu aşı olarak getirdiğim bitkiyi eşeysiz olarak çoğaltmak. Ona uygun bir kök ortamı sağlıyorum. Gövde ve kök ortamı sağlıyorum. Kaliteyi belirleyen neydi arkadaşlar? Aşının genleriydi. Unutmayalım. Bir diğer vegetatif üreme, yumru gövdeli üreme. Aklımıza iki tane örnek gelsin. Patates ve yer elması. İkisi de birbirine benziyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz görsel yer elması. Bu da patates. Patates görmeyeniniz yoktur zaten. Bunların yumruları besin depolayan şişkin gövdeler. İşte bu gövdelerin üzerinde şöyle çukur noktalar vardır. Buralara biz göz adını veririz arkadaşlar. Aynı şey yer elmasında da var. İşte bu gözlerden uygun koşullarda sürgünler oluşuyor. Yeni yavru bitkiler ortaya çıkıyor. Patatesi çoğaltmak istediğiniz zaman bu gözlere denk gelecek şekilde dilimlere ayırırsınız ve toprağa gömersiniz. Ya da biraz derince bir şekilde kabuğunu soyup yine toprağa gömersiniz. Ve bir süre sonra o gömdüğünüz yerde çok sayıda patates bitkiniz olacaktır. Herkesin karşılaşabileceği bir görsel. Evdeki patateslerde bazen böyle sürgünler oluşur. İşte o gözlerden çıkan sürgünler arkadaşlar bunlar. Biz patatesleri kilerde ya da balkonda tutarız. Nemlendikleri zaman böyle sürgünler ortaya çıkacaktır. Işık da alıyorlarsa o sürgünlerin yeşillendiğini görürsünüz. Bizim patates artık yeni bitkiye dönüşecektir. Yani siz onu toprağa ekmeseniz bile yeni bitki oluşmaya başlayacaktır. Fakat toprak ortamında olmadığı için tabii ki gelişim devam etmeyecektir. Sürünücü gövde arkadaşlar ya da bir başka deyişle stolon. Çilekte karşımıza çıkıyor. Yani en fazla onlarda gördüğümüz için çilek örneğini veriyorum. Çileklerin yan tarafına doğru ince uzun ipliksi yapılar ortaya çıkıyor. Toprak üzerinde sürünerek ilerliyor. Ve belli aralıklarla da kök salıyor arkadaşlar. Bu kök saldığı yerden yeni sürgünler oluşuyor.
Bakın çilek bitkisinin şöyle toprak üzerine doğru uzanan ince uzun gövde görevini üstlenmiş yapıları ortaya çıkıyor. Belli aralıklarla kök salıyor dedim. İşte kök salmış. O kök saldığı noktada yeni sürgün gelişiyor. Ata bitkiyle tamamen aynı genetik özelliklere sahip çilek bitkisi. Rizom gövde arkadaşlar toprak altında ilerleyen gövde. Ayrıgotu, zencefil, zerdeçal ve iris gibi bitkilerde toprak altında ilerleyen rizom gövdeler vardır. Bu gövdelerin üzerindeki gözlerden belli aralıklarla toprak üzerine doğru neler çıkar? Sürgünler çıkar. Bakın ayrıgotu, ayrıgotunun toprak altında ilerleyen rizom gövdesi, gövdenin üzerindeki gözden ortaya çıkan sürgün. Burada da olabilir veya şurada bir yerde de olabilir. Ayrıgotu aslında sık karşılaştığınız bir bitki ama tanıma şansınız olmayabilir arkadaşlar. Burada ayrık otuna ait bir görselimiz var. Belki görünce hatırlarsınız. İşte zencefil, toprak altında ilerleyen rizom gövdesi, gövde üzerindeki gözlerden toprak üzerine doğru çıkan sürgünler. Bunu arkadaşlar şöyle kesip toprağa gömdüğünüzde bu ata bitkiyle tamamen aynı genetik özellikte yeni zencefil elde edersiniz. E zaten konumuz eşeysiz üreme. Aynı şey iris bitkisi için geçerli arkadaşlar. Onun da toprak altında ilerleyen rizom gövdesi vardır. İris ya da süsen. Soğanla üreme, lale, sarımsak, soğan, orkide gibi bitkilerin yassı gövdeleri. Buralar soğan. İşte bu yassı gövdelerin üzerinde bulunan gözlerden sürgünler gelişir. Arkadaşlar soğanı şöyle kestiğiniz zaman bakın şuraya doğru bir yapı görürsünüz. İşte buraya doğru sürgünler gelişecektir. Siz bu soğanı bütün olarak da toprağa dikebilirsiniz. Tabii şu kök kısmının toprağa denk gelmesi gerekiyor. Veya soğanı ziyan etmek istemezseniz şöyle bir yerden kesip şu alt parçayı, köklü parçayı toprağa ekeceksiniz. Bir süre sonra şu tip yeşil sürgünlerin çıktığını görürsünüz. İşte uzamış olan sürgünler. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, bahsettiğimiz bitkiler çiçekli bitkiler. Yani soğan da çiçekli bitki. Bunlar eşeyli ürerler. Ama bu yöntemler daha hızlı üremelerini sağlıyor. Ticari olarak bu tip yöntemleri kullanmamız bize hem zaman tasarrufu sağlıyor hem de istediğim kaliteyi koruma şansı sağlıyor.
Son olarak da daldırma yöntemi arkadaşlar. Ana bitkinin esneyen bir dalını kıvırıyorum. Bakın. Ve kıvırdığım yerde üzerini toprakla örtüyorum. Hatta desteklemek için şuraya bir şey yerleştirebilirim. Köklendiğinden emin olduktan sonra herhangi bir yerden ana bitkiden ayırıyorum. Bu ayırdığım parçayı ister burada büyütmeye devam ederim, ister başka bir yere götürürüm. Bunu da daha çok böğürtlen, fındık, portakal ve mandalina gibi bitkilerde uyguluyoruz. Bu da bir vegetatif üreme şekli. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde yine vegetatif üreme başlığında inceleyebileceğimiz doku kültürüyle üremeden bahsedeceğim. Alt başlık olarak yazmadım çünkü doku kültürü özel bir teknik gerektiriyor. Ama sonuç olarak o da bir çeşit eşeysiz üreme. Bir sonraki derse kadar iyi çalışmalar arkadaşlar.